Merhaba. Bu videomuzda bir sonraki promosyon türü olan miktar bazında indirim uygulaması üzerinde duracağız. Miktar bazında indirim uygulaması isminden de anlaşılacağı üzere 2 adet satıldığında şu indirim oranı veya şu fiyattan, 3 adet de şu indirim veya şu fiyattan, 4 ve 5 için de geçerli olacak şekilde fiyat veya indirim oranı belirleme üzerine kurgulanmış bir promosyon türü. Yine örneğimizde diğer indirim türlerinde, promosyon türlerinde olduğu gibi filtreler vermek mümkün. Yani şu ana grup için, şu alt grup için geçerli olsun. Filanca reyon veya şu üretici için geçerli olsun. Sadece şu stok için geçerli olsun demek mümkün. Biz yine örneğimizde Torku üzerinden hareket etmek istedik. Diğer şartlar bölümüne bu şekilde bir kod yazarak sadece adında Torku geçenler dedik. Ama siz bunu çoğaltabilirsiniz. Torku, ayran diyebilirsiniz. Ya yine 2 geçen Torku ve sonrasında 2 geçen şeklinde bunu çoğaltmak mümkün. Veya bunun devamına yine bir end deyip başka bir şart da verilebilir. Yine alt kısımda filtreler bölümünde sadece şu müşteriye, sadece şu gruptaki müşterilere, şu günlerde ve şu saatlerde uygulansın demek de mümkün. Örneğimizde tüm Torku grubuna ikincide %5, üçüncüde 10 ve dördüncüde 15 yapalım. Üçüncü satışta ve dördüncü satışta 15 olacak şekilde bir indirim uygulansın. Şuradaki indirimi yeni şartlara göre bir satır aşağıya kaydet dediğimizde promosyon aktif oldu. Başlangıç tarihlerimizde uygun ise eğer bugünün tarihine uygun bir tarih olduğu için şu anda çalışacaktır. Perakende satış ekranına geldim. Herhangi bir ürünü okuttum. Normal şartlarda fiyatı 9.95 olan bir üründen bahsederken ödeme al dediğimde yine 9.95 hiçbir promosyona girmedi çünkü aynı fiyatı uyguladı. Fakat iki tane okuttuğumda 2 adette %5 demiştik. Evet, %5'lik promosyona dahil oldu. Yine 3 adette %10'luk indirime dahil oldu. 4 adette 15'lik dilime dahil olması, evet, 15'lik dilime dahil oldu. Yine bahsedilen promosyon türüne girdi. Bu şekilde bir uygulaması var. İndirim oranı olarak mantık bu şekilde ilerlerken mesela tek bir ürün üzerinden hareket etmek gerekir. Eğer fiyat nedir? Bu ürün. Bu ürünün de Uygularken lazım olacak barkodunu kopyalayalım. Yokmuş. Normalde 37,5 lira olan bu ürün ilk satışta bir değişiklik yok. Boş geçti. İkinci satışta 35, üçüncü satışta 30, dördüncü satışta 25 olacak şekilde düzenleme yapalım. Yeni şartları alt kısma ekledim. Satır sildim. Sonra tekrar bir örnek satış yapacak olursak ilk olarak 2'den 7,5 olan ürünümüz 35 lira oldu. Bir tane daha sattım. Tekrar ödeme al dediğimde promosyona dahil oldu yine. Evet. Tekrar döndüğümde 30 liradan bir tane daha satarsak 5 liraya fiyatları çekmiş olması gerekir. 25 çarpı 4 100 lira şeklinde promosyona dahil oldu.